Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Cemre Baysel'den muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı, sevilen, sevdiğimiz muhteşem oyuncularımızın yeni ve özel görüntülerinden, en muhteşem paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.